Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 28 Nisan Pazartesi. Geçtiğimiz hafta IMF, ticaret gerilimlerinin hızla tırmanması ve politika belirsizliklerinin artması nedeniyle küresel ekonomik büyüme tahminlerini bu yıl için %2,8'e ve gelecek yıl için %3'e düşürdü. Çin, dünyanın en büyük iki ekonomisi arasındaki ticaret savaşının diğer ülkeleri de içine çekme riski taşıdığı bir dönemde ABD ile işbirliği yaparak Pekin'in çıkarlarını zedeleyen ülkelere karşı misilleme yapacağını duyurdu. Trump ise Çin'e uygulanan gümrük tarife oranının %145 düzeyinde kalmayacağını ancak bu oranın sıfırda olmayacağını vurguladı. Ayrıca ABD Hazine Bakanı Hindistan ile ticaret anlaşmasına çok yakın olduklarını belirtti. Yurt içinde ise TÜİK'in açıkladığı tüketici güven endeksi Nisan'da geçen aya kıyasla hizmet sektöründe %4,3, perakende ticaret sektöründe %2,5 ve inşaat sektöründe %4,2 azaldı. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye piyasalarında yaşanan dalgalanmanın finansal kurumların kredi notu görünümünde bozulmaya neden olabileceğini belirtti. Raporda döviz volatilitesine olan duyarlılığı nedeniyle en fazla bankaların etkilenebileceği, banka dışı finansal kurumlarda ise daha kısa vadeli etkilere yol açabileceği ifade edildi. S&P ise Türkiye kararını açıkladı. Kurum, Türkiye'nin uzun vadeli kredi notunu BB- seviyesinde tutarken not görünümünü de durağan olarak teyit etti. Borsa İstanbul Endeksinde haftalık değişim %1,24 oldu. Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi 332 baz puan seviyesinde seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu, ortalama %2,11'lik getiri performansı sergileyen karma fon grubu olurken, bu grubu %1,7'lik haftalık getiri ortalamasıyla değişken fonlar takip etti. Tefas fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla YIT Garanti Portföy Yarı İletken Teknolojileri Değişken Fon, IVY İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon ve CPT Rota Portföy Çip Teknolojileri Değişken Fon oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon %3,44'lük artışla TCA Ziraat Portföy Altın Katılım Fonu olurken bu fonu AFA Ak Portföy Altın Fonu ve PAF Pardus Portföy Altın Fonu takip etti. Bu hafta yurt içinde işsizlik oranı, dış ticaret açığı, imalat PMI verileri izlenecek. Yurt dışında ise ABD'de tarım dışı istihdam, çekirdek PCE enflasyonu açıklanacak. Japonya'da Merkez Bankası faiz kararı takip edilecek. Bu paralelde bu hafta BGP Ak Portföy 3. Para Piyasası Fonu ile GUP Garanti Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz.
Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırımdirekt.com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.